Arkadaşlarım merhabalar. Beceri temelli sorularımıza başlayalım. Umarım ödevler yapılmıştır. Şimdi bizim bu birinci sorumuzun iki tane yöntemi var arkadaşlar. Birinci yöntem bütün hepsine bakıp teker teker inceleyip hepsini kontrol etmek. Yani herkes yapabilir bu yöntemi ama çok zaman kaybettirir. Ben yeni öğrendiğimiz bir konuyla bu soruyu pekiştirelim istiyorum. Nasıl yani? Sözcüklerin sözlükteki sıralaması. Kardeşler bunların hepsi Ç ile başlamışsa ben bakıyorum, bak Ç burada zaten sıkıntı yok. İkinci harflere baktım. A, A, I, I. Peki hemen A'ya bakalım. Şu ikinci harf A mı? Hayır değil. O zaman ne oldu? A'lar elendi gitti. Ne kaldı? I'lar kaldı arkadaşlar. Hemen teyit edelim. Doğrulayalım yani. Gördüğünüz gibi tamam, burada doğru çıktık. Çıkar, çırak. Hemen üçüncü harfe bakıyoruz. K ve R'ye baktım. K burada arkadaşlar gördüğünüz gibi benzemiyor. R de burada R benziyor. O halde çırak ortaya çıktı bile. Ben sizde de anlatıyorum diye böyle zaman kaybettim ama bu hiç zaman kaybettirmez. Çok hızlı bir yöntemdir. Bilginiz olsun. İkinci soruya bakalım. Bu dizelerde aşağıdaki duyu organlarından hangisiyle ilgili bir ayrıntıya yer verilmemiştir? Kardeşlerim şimdi burada birazcık kafamızı çalıştıracağız. Nasıl çalıştıracağız? Şöyle. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Sorunun en zor noktası burası. Niçin hocam? Şu yüzden. Kardeşler havanın soğuk olmasını veya rüzgarı ben nasıl hissederim? Birincisi en temel olarak rüzgar tenime dokunur. Bu dokunma işlemiyle ben rüzgarı hissederim arkadaşım. İkinci yöntemde şey böyle kulakları birazcık benim gibi kepçe olanlar böyle rüzgar geldikçe sesler gelir. İşitebilir ama e, rüzgarın arkadaşım esmesini biz dokunma duyumuzla hissederiz. Dokunma duyusu gitti. Sıcağı da soğuğu da arkadaşlar biz genelde dokunma duyumuzla hissederiz. İşte çok sıcak bir Mayıs akşamıydı dersek yine dokunmadır. E, soğuktu derse bu da dokunma e, duyumuzla alakalıdır. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Yaprak ve ağacı biz görebilir miyiz arkadaşlarım? Evet görebiliriz. Bu da gitti. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. Çıngırak nedir arkadaşım? Metal bir şeyin böyle ses çıkarması, küçük çandır. Biz o çıkan sesi ne yaparız? Duyarız yani işitiriz. Duymak, işitmek eş anlam. Kaldı Adana.
Başlık bir yazının veya kitabın bölümlerinin başına konan ve konuyu kısaca tanıtan ifadedir. Tamam. Buna göre anlayışlı ve kibar olmak, hata yaptığında özür dilemek, yüksek sesle gülmemek, eleştiri yaparken kırıcı olmamak, bunlar hangisi için ortaktır? Bunları anlatan bir metnin başlığı hangisi olabilir? Kardeşler, hoşgörü ne demek? Mesela birisi bir problemli hareket yaptığında onu azarlamamak diyebiliriz. Anlayışlı ve kibar olmak uyar. Hata yaptığında özür dilemekle hoşgörünün hiçbir anlamı yok arkadaşım. Hata, bir başkası hata yaptığında onu hoş görmek demek. Senin hata yapıp özür dilemenle hoşgörünün hiçbir alakası yok. Dürüstlük ne demek? Yalan söylememek, her zaman doğruyu söylemek. Anlayışlı ve kibar olmanın arkadaşlar dürüstlükle hiçbir alakası yoktur. Yüksek sesle gülmemek. Kardeşler, alçak gönüllü olmanın böyle bir gerekliliği yoktur. Alçak gönüllü olmak şu demek. Sen ne kadar yakışıklı bir çocuksun veya sen ne kadar güzel bir kızsın dendiğinde e, teşekkür ederim, abartıyorsun, bu senin güzel görmen demek. E, sen çok çalışkansın, çok böyle akıllısın dendiğinde herkes kadar akıllıyım falan demek. E, kendini büyük görmemek anlamına geliyor alçak gönüllülük. Burada yüksek sesle gülmemenin, hatta anlayışlı ve kibar olmanın da alçak gönüllülükle alakası yok ama nezaket nedir arkadaşlar? Toplumsal davranış kuralları. Anlayışlı ve kibar olmak. Evet, nazik birisi anlayışlı ve kibar olmalıdır. Hata yaptığında özür dilemelidir. Yüksek sesle gülmemelidir. Kibar, nazik. Eleştiri yaparken kırıcı olmamaya özen göstermelidir. Kesinlikle. Yani e, istemediği bir şey varsa da bunu öyle güzel ifade eder ki karşıdaki de kırılmaz. E, kendisi de anlatmak istediği şeyi anlatır. Problem ortadan kalkar kardeşler. Hemen bakalım. Aşağıdakilerin hangisi bu metinlerde tanıtılan bitkilerin ortak özelliklerinden biri değildir? Şimdi yavrum şuna dikkat edelim. Etçil olmaları ikisi için de ortak mı? Yaprakların farklı yöne kıvrılabilmesi, avlarını salgıladıkları sıvı yardımıyla yakalamaları, yapraklarında tüylerin bulunmaları. Tamam. Böceklerle beslenen, bak şimdi bu böceklerle besleniyormuş. Hemen aşağıda onun aynısını arıyorum. Etçil olmaları. Etçil. Güneş gülü yapraklarının dış yüzeyinde tüyler bulunan bir bitkidir. Yuvarlak yapıdaki yaprakları yapışkan bir sıvı salgılar. Bak burada da yapışkan bir sıvı gördüm. Bu sıvının kokusuna ve rengine aldanan avlar yaprakların üzerine konunca yapraklar içe doğru kıvrılarak avın kaçmasını engeller. Böcekler, bak şimdi gördün mü? Bunlar arkadaşım etçil miymiş? Evet, etçilmiş. Bu gitti.
Bu tuzağa kolayca yakalanır. Çünkü güneş gülünün yaprakları hemen her yöne kıvrılabilme özelliğine sahiptir. Ee, kardeşler şimdi bu ortak biz neyi bulduk? Sıvıyı bulduk. Yukarıda sıvı var mı? Sinek kapan sulak alanlarda yaşayan bir bitkidir. Bu bitki yapraklarının üzerinde dolaşan böcekleri dikenli yapraklarını kapatıp özel bir sıvı salgılayarak sıvı da aradan çıktı mı? Çıktı. Ne kaldı? Tüy kaldı, kıvırmak kaldı arkadaşlar. Burada tüy var mıydı? Tüy galiba buradaydı arkadaşım. Devam edelim. Sinek kapanda elektrik içeren bir mekanizmanın olduğu belirlenmiştir. Bitki yapraklarının iki ucunda yer alan üçgen şeklindeki tüyler, bak tüyler de ortaya çıktı. Cevabım ne oldu? Cevabım Bursa oldu kardeşler. Hemen bakalım beşe. Bazı ninnilerde çocuk yetiştirirken anne ve baba dışındaki aile büyüklerine de görevler düştüğü belirtilir. Tamam. Aşağıdaki ninnilerden hangisi bu cümlede söz edilen duruma örnektir? Al babası, al babası, oğlunu bağrına al babası. Bağır, göğüs bağrına basmak derler ya. Kitap al da hazırla, yavrunu mektebe sal babası. Burada top babada. Yani anne baba dışında birisi yok arkadaşlar. Anne bile yok. Anne burada babaya e, olayı tamamen vermeye çalışıyor gibi. Bebeğimin yüzü aktır, beyaz elbisesi paktır, beşiği pek yumuşaktır. Uyu bebeğim uyu, uyku sana haktır. Burada anne de yok, baba da yok, çocuk var. Çocuğun e, bir an önce uyumasını istiyor annesi veya babası. Çocuğu uyutmak sadece annenin görevi midir? Al sana tartışma konusu arkadaşım. Çünkü hayat müşterek, çocuk annenin de babanın da çocuğu. Özellikle buradan erkek öğrencilerime söylüyorum arkadaşlarım. Siz daha dokuz on yaşındasınız ama şimdiden bu anlayışa sahip olursanız çok güzel olur. Hayat müşterektir. Ee, çocuk hem annenin hem babanın eşit ve ortak sorumluluğu içerisindedir. Yani bir bebeğin altını değiştirmek aslında sadece annenin görevi değildir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Benim kızım uyusun ninni, uyusun da büyüsün ninni. Kızım öğretmen olsun da çocukları okutsun ninni. Çocuklar da öğretmeni çıldırtsın ninni. Değil mi? Öğretmen olmak. Benim öğretmenimin bedduasıydı. Öğretmen olursun da anlarsın benim yaşadığımı derdi. Biz de olduk ve yaşıyoruz arkadaşlar. Burada e, yine anne baba yok. Öğretmen de yok. Anne çocuğuyla ilgili hayalini ortaya koyuyor. D'ye bakalım. Dandini dandini dayısı bakar, yanına yağlık emmisi takar, emmi amca. Cebini harçlık dedesi döker, yesin oğlum ninni, oh maşallah anneyle babaya ne kaldı ninni. Dedeye medeye vermiş çocuğu. Amcası dayısı bakıyor, takılıyorlar güzel güzel. Anne baba ne yapıyor? Hiç çocuktan haberdar değiller. Ee, ama işte velhasıl kelam Biz böyle gıybete düştük, dedikoduya düşmeyelim. Burada dayıya ne yapmışlar? Olayı yıkmışlar. Amcaya, dedeye yıkmışlar kardeşler. Beşin cevabı da Denizli oldu.